Nesinden memnun olayım? Söke rezalet.
Memnun değilim.
Kendinde memnun değil ki hizmetinde memnun olur.
Hiç memnun değilim. Hiç.
Hainlik.
Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Değilim. Değilim.
Peki AK Parti'ye geçişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
O beni ilgilendirmiyor parti olarak ama hiçbirinden memnun değilim. Ne Söke'nin belediyesinden ne de Aydın'ınkinden memnun değilim.
Peki ne istiyorsunuz Büyükşehir?
İstiyoruz, bakılmasını istiyoruz, çöplerin toplanmasını istiyoruz. E, Söke her yerin odak noktası böyle mi olması lazım? Bina yığını, başka bir şey yok. Bir tane park yok. Yaşlıların oturacağı bir yer yok. Hadi bırakmayacağım ya, içimdekini söyleyeyim dur. Hiçbir şey yok. Sokakları süpürenler oturuyor, biz süpürüyoruz. O zaman parayı bize versinler. Bana versinler yani. Hiç, hiçbirisinden memnun değilim parti olarak değil. Çalışma stillerini beğenmiyorum.
Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Ee, Sök olarak memnun değiliz.
Neden?
Vallahi Söke'ye hiçbir yatırım görmedim doğru düzgün. Yollar kötü, mahalle araları kötü.
Peki AK Parti'ye geçişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Doğru bulmuyorum. Çünkü bizim oylarla gelmiş birisi. Başka bir partiye geçmesi doğru değil yani.
Bundan sonra Büyükşehir'den ne istiyorsunuz?
Hizmet, sadece hizmet. Yani Sökecik şu anda köy gibi.
Vallahi ben memnun değilim yavrum. Bizim kanalizasyon sorunumuz var. Köyde oturuyoruz. Bir kere ta- kar- telefonu ettik mi yazdırıyoruz adımızı. yirmi gün yirmi beş gün sonra arıyoruz on defa yirmi defa, ondan sonra anca geliyorlar. O da hatırla. Kanalizasyonları yaptılar ama süs diye yaptılar. Kanalizasyonu yaptılar, bağlantı yok, bir şey yok. Hiç ilgilenmiyorlar. Memnun değilim. Bütün derdim kanalizasyon. Başka hiçbir şey beklediğim yok. Zaten bir şey olmaz bunlardan.
Teşekkür ederim.
Hiçbirinden bir şey olmaz.
Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Nesinden memnun olayım? Söke rezalet. Hiç memnun değiliz. Söke'ye bakmıyor zaten.
Peki e, parti değiştirmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Rezalet diyorum. Ay yok ona bundan.
Bundan sonra e, Büyükşehir'den ne istiyorsunuz?
Ne isteyebilirim? Söke'mize biraz el atsın istiyorum. Ne yolu yol, ne sokağı sokak, ne bahçesi, parkı güzel. Hiçbir şeyi yok yani. Söke'ye hiç alıyor buradan Söke'den ama yok, yatırım yok Söke'ye. Bu kadar. Ona bundan sonra oy yok. Asla.
Ben en çok ASKİ'den memnunum. Başka hiçbirden memnun değilim yani.
Özlem Çerçioğlu'nun parti değiştirmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Beni hiç ilgilendirmiyor.
Peki bundan sonra Büyükşehir Belediyesi'nden ne bekliyorsunuz?
Hiçbir şey beklemiyorum.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Hiçbir şey yok.
Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Değilim. Hala daha çözülmeyen bir su sorunumuz var. Sürekli kesilen. Başka ne diyeyim?
Peki parti değiştirmesini nasıl değerlendiriyorsunuz Büyükşehir?
Valla başkasının oyuyla başka bir partiye geçmemeliydi. Bizim e, Oylarımız yani bir şahsına verilmiş oylar değildi.
Peki bundan sonra Büyükşehir'den ne bekliyorsunuz?
Vallahi hiçbir şey beklemiyorum. Şu ana kadar yaptıkları ortada.
Peki söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok, yok.
Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musun?
Vallahi bir şey memnun değilim ben.
Neden?
Neden? Memnun değilim. Hiç. Bizim bu tarafa yatırım yapmadı. Hep Aydın tarafını, o tarafa yaptı.
Peki parti değiştirmesini nasıl değerlendiriyorsun?
İyi görmedim. İyi olmadı.
Peki bundan sonra beklediğin bir hizmet var mı Büyükşehir'den?
Yok yok hiç yok.
Vallahi ben hiç hizmet görmedim kendimden. <laughs> Anca, anca daha, anca daha.
Peki parti değiştirmesini nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi bir şey diyemem.
Bir şey diyemem.
Yorum yok.
Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Hayır.
Neden?
Memnun değiliz. Şeye geçtiği için daha çok memnun değiliz.
Peki AK Parti'ye geçişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben hiç tasvip etmiyorum. Üzüldüm yani. Çok böyle benim idealim o. Ama maalesef böyle yapınca ben çok üzüldüm.
Peki bundan sonra Büyükşehir'den e, ne istiyorsunuz?
Vallahi her şeyi istiyoruz. Bir bakıma temizlik istiyoruz. Eski binalar yıkılmasını istiyoruz. Yeni bir yer, ondan sonra park alanları olsun burada. Söke'de gezilecek çok fazla bir yer yok. Nova'da var ama Nova'da da çok pahalı, aşırı bir pahalılık var. Yani böyle halka hitap edecek bir yerler istiyoruz.
Vallahi şu anda hiç memnun değilim. Kendimde memnun değil ki hizmetinde memnun olun.
Peki AK Parti'ye geçişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi hiç iyi değerlendirmiyorum.
Peki bundan sonra Büyükşehir'den ne istiyorsunuz?
Ben bir şey istemiyorum artık. Te- şey terk etsin gitsin.
Teşekkürler. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Değilim canım.
Peki e, AK Parti'ye geçişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi hiç mantıklı değil bence. Hiç mantıklı değil. Hiç tahmin etmiyordum zaten. Biz zaten hiçbir faydası da olmadı. Hiç memnun değilim. Hiç.
Peki
Çok böyle moralimiz çok bozuldu bizim. Çok bozuldu yani. Evet.
Peki bundan sonra Büyükşehir Belediyesi'nden ne istiyorsunuz?
Vallahi ne istiyorum? <laughs> Ee, fakir fukaraya yardımcı olsunlar. Ben şu halimle altmış sekiz yaşındayım. Ben bütün böyle fakir fukaraya böyle yardım yapmaya çalışıyorum.
Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Yorum yok.
Peki e, AK Parti'ye geçişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hainlik.
Peki bundan sonra Büyükşehir'den ne istiyorsunuz belediyeden?
Daha e, temiz ve temiz çer- çevre.
Teşekkür ederim, sağ olun. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnun değiliz vallahi.
Neden?
Hiçbir çalışma yok, hiçbir gelişim yok.
Peki AK Parti'ye geçişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi buluyorum. AK Parti'ye geçtiği için iyi buluyorum. Ama daha önce C H P beş para etmez yani. Çalışma yok.
Peki bundan sonra Büyükşehir'den ne istiyorsunuz?
Büyükşehir'de ne istiyoruz? Güzel bir hayat geleceği. Herkesin mutlu olabileceği bir yer. Başka bir şey istemiyoruz.
Aydın Büyükşehir Belediyesi.
Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Biraz. Birazcık şeyleri bu şey e, sudaki mangallar var ya, mazgallar. Onlar değiştirilmesi istiyor. Bisikletlerin arasına giriyor. Demirlerin arasına kaza yapıyorlar. Ben geçenlerde girdim araya, mahkemeye verecektim belediye, vazgeçtim sonra. Çocuğun biri girdi, kaza yaptı. Bir yeri kanadı falan filan, yani bir sürü şeyler oldu.
Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Değilim.
AK Parti'ye geçişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yok, <laughs> vermedik zaten.
Peki bundan sonra Büyükşehir Belediyesi'nden ne istiyorsunuz?
Yani etraf temiz olsun, hizmet olsun, istediğimiz o.
Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Ee, yani şu anda tam olarak memnun değiliz ama bekliyoruz yani.
Peki AK Parti'ye geçişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani siyasi görüşler farklıdır ama e, Aydın için bence iyi oldu gibi.
Peki bundan sonra Büyükşehir'den ne istiyorsunuz?
Büyükşehir'den yol istiyoruz, hizmet istiyoruz. E, Söke köy gibi bir yer. Gelişmesini istiyoruz. Yani ben kendim e, turizmde çalışıyorum. Marmaris gibi bir yerde çalıştığım zaman, Marmaris'e gittiğiniz zaman e, şey gibi yani İngiltere'nin bir kentine gitmiş gibisiniz. E, yani Kuşadası'nın, Davutların gelişmesini istiyoruz yani. E, Davutlar e, Türkiye'nin en uzun sahiline sahip bir yer. Yani köy gibi, orası da köy gibi. Yani büyükşehirin çalışmalarını hız vermesini istiyoruz.
Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Bize intikal eden şu anda fazla bir şey yok.
Ee, peki AK Parti'ye geçişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Düzgün bulmuyoruz tabii ki. Genel olarak öyle.
Peki bundan sonra büyük...
Kendi görüşüdür ama e, bir taraftan oy alıp da öbür tarafa geçmesi beklemesi lazımdı. Ki seçimde e, gelecek olan seçimde seçimini yapardı. Öyle oy isteyebilirdi, olabilirdi yani. Ama mevcut alınmış oylarla geçmesi tabii ki yanlış. Evet.
Peki Büyükşehir'den bundan sonra ne istiyorsunuz?
Vallahi her türlü hizmeti istiyoruz. Söke şu ana kadar fazla bir hizmet görmedi büyükşehirde. Konuşulan da bu halk arasında. Ama bundan sonra için artık bilemiyoruz. Belki de hükümete destek olarak da bir şeyler yapmaya çalışacaklar. Evet, bu da yanlış tabii yani.